Şimdi Adem Elman'ı hareket ettiriyorsun.
Baş
Peki nerede fark ettin bu Adem Elması'nın e, hareket ettirildiğini? Yani hangi yaşında, ne zaman fark ettin yani?
e, ders Bir gün derste canım sıkılmıştı. Orada fark ettim. Orada o zaman hocaya da söyledim. Hocam bakın dedim, Adem elmamı hareket ettirebiliyorum.
Dedi.
Ne dedi hoca?
Şey demiş, oğlum yapma o oradan kovulur. <laughs> Espri, espri biraz ince, biraz düşünürseniz anlarsınız. <laughs> Buyurun, sizdeyiz.
Vallahi enteresan.
Vallahi çok başka şeyler çağrıştırdı bende bir de.
<laughs>
Hocam bir tane daha var.
Sonra.
Öbürünü yap.
Ya bunun konuyla bir alakası yok.
<laughs>
Olmadı mı?
Peki Hakan bir şey soracağım.
Bu, bu ekstra.
Evet.
Bu turu geçtiğin takdirde finalde ne yapacaksın bize?
Hocam finalde evcil hayvanımla beraber parkur yapacağız.
Oo.
Evcil hayvanın sikinde değil amına koyayım ya. <laughs> Evcil hayvan mayışmış yatıyor hayvan.
Alışacak. Hocam.
Oğlum bu bu ke sen bu kediye hareket ettir, ben sana istediğin ödülü veririm amına koyayım.
Öğreteceğim ben ona.
Bunlar hiç götünü kaldırmıyor.
Tamam.
Fevzi biraz modere etsene ya.
Abi neyi modere edeyim adama? <laughs> Adamın yaptığı hareketin aynısını ben de yapabiliyorum amına koyayım. Düşünsene Acun Aref gibi Boğaz Köprüsü'ne gidiyor.
Tamam o,
Önce ben bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii ki.
E, ikinci tura çok çalışacağım, hazırlanacağım. Bu tur biraz panik, yani aniden geldi. O yüzden pek şey yapamadım, hazırlanamadım. Söz veriyorum ikinci tura çok hazırlanacağım.
o zaman sen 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 Ebru'yu seç, Ebru'yu.
Fevzi ikinci tur yok değil mi?
Aa.
Tek bu performans.
Sen ikinci tura hazırlanma dur. Alo.
Ben miyim? Bende mi sıra?
Evet Beyda, hoş geldin.
Ben hoş buldum. <laughs> Ya çok heyecanlıyım şu an.
Hoş geldiniz.
Benden önce biri vardı. Ben onu bekliyordum.
Ha ha, o arkadaşımızda bir aksaklık oldu. O senden sonra gelecek. Ee, kader diyelim.
Ben evet diyorum.
Tamam, çok hızlı oldu bir saniye.
Şimdi e, zaten hiç heyecan yapma. Şimdi seninle sohbet edeceğiz. Heyecanı kalmayacak. Ardından senin performansına geçeceğiz. Senin e, yeteneğin nedir? Bize bugün ne yapacaksın?
Ee, ben kelimeleri tersten çok hızlı şekilde söyleyebiliyorum.
Oha.
Aslında
Oha.
Oo.
küçükken bakacağız.
Şimdi bak Beyda. E, Beyda beni takip ediyorsan biliyorsundur. Okuma benim zaafım.
Evet.
Zaafım. Eğer eğer benim düzden okuyamadığım yazıyı sen tersten hızlı bir şekilde okursan beni
Tamam. Ya yazı değil. Kelimeleri, kelimelerde iyiyim.
anladım, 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 anladım. Benim ben kelimeleri de okuyamıyorum, merak etme.
Tamam.
Ödül kontravolta ile ile iddia kuponu yorumladım. Cihat Akbel engelimi kaldır lütfen, beş sene oldu. Ee, bilmem Baktist. Ozan kardeşime selam, Vakara'ya devam. Demiş Cihat.
Bir beş lira daha yolla kaldıracağım.
Nickini okuyamadım, bir beş lira daha gönder. <laughs>
Veriyorum Beyda, hazır mısın?
Tamam. Hazırım.
Kontravolta.
Atlov, e, Artınok.
Hmm.
Doğru.
Doğru.
Doğru mu?
Doğru.
Atma o, o ana.
Doğru.
Doğru.
Vay be. İki, iki
Por, e,
Bravo.
hecede verdi ama
güzel, güzel.
Bravo.
yine de
Ya
Ben vereyim.
Sendeyiz.
Ee, troleybüs.
o ne ya?
Bu mu tersi?
Troleybüs.
Trolleybüs, hayır bir saniye. Ee, Sübyel Ort yok. Aynen.
Evet.
Lord pardon.
Hmm.
Tamam, ben veriyorum.
Daha Türkçe kelimeler olsa aslında.
Türkçe verelim.
E,
Türkçe. Kelimeleri Türkçe verelim Cihat Bey. Bir tane daha verelim Cihat Bey.
bu hangi dil? <laughs>
Bilmiyorum, ben o kelimeyi ilk defa duydum.
Troleybüs Türkçe değildir.
Ama nedir?
Beyda, resepsiyon.
Ya bir dakika Porsuk.
Ee, Nois Perez.
Porsuk bir saniye.
Doğru.
Cihat Bey'de sıra.
Doğru.
Doğru. Fakat Porsuk bir daha yaparsan seni tokatlarım. Ben burada saksı değilim.
E, e, televizyon.
E, Noisy Velet.
Süper. Çakmak.
Kamkaç.
Veli.
Vay be. Röpteşambır.
O. E, Rıbmaş Petbör.
Wakara.
Arakav.
Kahramanmaraş.
E, Şaram Namarhak.
Yarışmacımız e, kelimeyi çevirmeye çalışırken içimden bir ses hep inşallah hata yapmaz e, şeklinde yorumlamamı istedi. Yani yarışmacımızın başarılı olmasını istedim. Bu da bize verdiği enerjinin, yarışmamıza kattığı bu güzel enerjiden dolayı olduğunu düşünüyorum. Kendisine yeteneği ve bu bu verdiklerinden dolayı benim şu mikrofonu kapat amına.
Kapatmaya geldim. Sen kapını kapat amına koyayım. Amına kodumun şeyi.
Bugün bize ne yapacaksın?
Eyvallah beyler. Res- resim çizeyim dedim birkaç dakika içinde.
Bakalım resim iddialı iddialı bir alan ya.
Muhteşem.
Valla e, e, valla ne yalan söyleyeyim on beş dakika on beş yirmi dakika falan sürdü.
Ama şimdi ne kadar sürede çizdin?
Arkadaşlar fotoğraf ekranda.
Bir dakika.
Fotoğraf gelmedi daha.
Bir dakika hocam, bir yakınlaştırır mısın?
Oo. Bir şey soracağım. Kahraman kim bu?
Elazığlı Fevzi olmuş.
Kim bu?
Bu, bu çizim mi? Bir
Onu lütfen.
Aa bak bu çok güzelmiş.
dakika bir dakika. Bir dakika beyler, bu ne? Beyler.
Bak bu çok güzelmiş.
Bu ne beyler?
Hangisi?
Vay be.
Bu şey Joaquin Phoenix.
Çok.
Aynen o işte e, senin mesela iyi bir fotoğraf verip de e, senin fotoğrafını iyi bir şekilde çizmem gibi bir şey. Bu da aslında bir
Bir de Fevzi, Fevzi bir de seni aç, son puanlamaya geçelim.
bir saatlik e, çizim o da ya.
E, beyler puanlamayı puanlamayı Fevzi'nin resmi üzerinden vermemiz lazım. Adil olması açısından.
Öyle mi? Abi
E
Tabii ki.
bu bu bak bu felaket bir şey.
tabii canım öyle olması lazım. Aynen. Çünkü davrandığım için geçen
Beni niye böyle çizmedin? Amına koyayım, elin adamını nasıl çiziyorsunuz, bizi nasıl çiziyorsunuz?
<laughs>
Bir ara hep çatıktı kaşlarım, siyah sayısını geçiyordu akarım. Delirmek üzereydim, rap'e başladım. İyisin devam et hadi dedi dostlarım. Cigaramı sarıp kalemi tıraşladım. Doluyordu boş sayfalara satırlarım. Azalıyordu sıkıntı, baya bir rahatladım. Bir devir kapandı artık çağa atladım. Artık şamata karakterim anlamım. Sonundayız günün, gece başlasın. Gerekiyor beyne bence yavaşça bir salınım. Gecenin sonu güzel bir uyku olacak sanırım. Sana yaparsın olur aynısı. Zorlama bence şansını, geliyor çünkü şamatanın tayfası, basmışlar bak yine duman.
Sendeyiz.
Yeah, Wakara. Bura koca aile. Büyük cehane. Çoktur cehalet. Yeah, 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 yeah. Neredeyim deme lan, işte geldim bura. Aile kalabalık sanki bura Wuhan. Gözlerde ışık var, ellerde bira. Gel otur dostum, sonra rahat kafa. Dedi onlar bize önce yoktur burada kural. Ama üreteyim sana gülmen için kuram. Dört kişidir aslanlar bu aileyi kuran. Gel sen de bize katıl, burada herkes kral. Bağırır herkes bir anda geldi Samedi. O anda yüzü güler, zengin oldu Fezi. Hepsi iyidir, seni seviyoruz fenasi. Porsuğa değinmesen puan kırar kesin. Otur de var orada sanki içim su. Sanarsın buz ama içeriden flu. Cihat ve Akbel o da çok blur. Chat'te yazıyorlarsa sövüyorum hır. Vakarada yetenek fazlasıyla pure. Yazıyoruz ama bence fazla amatör. Kimse getiremez oğlum bize sansür. Wakara gerçektir, gerisi söz.
Bravo.
Abi Alkışı bas, alkışı bas, alkışı bas.
Bravo.
Çok teşekkür ederim.
Ben size bir dans gösterisi yapmak istiyorum.
Oo, Alkış.
Tabii.
Vay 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 vay.
Buyurun sahnesinin.
Sağ olun.
Sahne, sahne sizin Furkan Bey, buyurun.
Fevzi attı biraz.
Var ya.
Yanımda kırık bir ayna, hatıralarım sağda solda. Baktım da gördüm saygısızlığı sonunda. Şimdi neredesin hadi söyle bana, kalbim istemiyor artık seni. Zorla olmayacak bu iş, terk et defol git şimdi. Yanlış zaman, yanlış insan.
Nakarat. Yanımda kırık bir ayna, hatıralarım sağda solda. Baktım da gördüm saygısızlık sonunda. Yanımda kırık bir ayna, hatıralarım sağda solda. Baktım da gördüm saygısızlık sonunda. Şimdi neredesin? Hadi söyle bana. Teşekkürler herkese.
Beyler bana bir beş dakika müsaade. Bana bir beş dakika müsaade.
Bravo.
Harika ya.
Çocuklar bana bir üç beş dakika müsaade çocuklar.
Nakarat kısmını tekrar dinleyebilir miyiz diye bir nacizane bir
Aynen aynen, ben de canı gönülden istiyorum bunu. Uygunsa.
Olur abi.
isteğim var.
İstiyorsan birlikte söyleyebiliriz. Yani chat'te istiyorsa birlikte söyleyebiliriz nakarat kısmını.
Kesinlikle gelsin abi.
Chat seni görmek istiyor.
Kesinlikle.
Chat bir de seni görmek istiyor ya.
Baştan başlamayayım direkt e,
Direkt
Baştan başla amına koyayım.
nakaratı söyleyeyim.
nakarattan baştan mı?
Ya baştan başla bari. Baştan başla. Chat yalvarıyor burada ya.
İyi tamam.
Mest ettin bizi.
Klip alın, kayıt alın, anı yaşayın, ne yaparsanız yapın.
Kayıt alın, bir şeyler yapın ya.
Bu an bir daha gelmez.
Ulan size bedava burada Senara, Serana ne lan onun ismi? <laughs> Yalan sen değilsin. <laughs>
Boş ver.
Yanımda kırık bir ayna,
Kırık bir ayna,
hatıralarım sağda solda.
sağda solda,
Baktım da gördüm saygısızlık sonunda.
tımda gördüm saygısızlık
Şimdi neredesin hadi söyle bana, kalbim istemiyor artık
artık seni.
zorla olmayacak bu iş. Terk et defol git şimdi.
Hasan sen stand-up mı yapacaksın?
Ya Ce- Vallahi abi deniyorum işte. Cihat abi dedi ya konuşan maymun gelecek mi diye. Bekleye bekleye insana evrildim.
Ha.
Hmm,
Sen
O kadar
güzel.
de yaşını söyle.
komik bir şey. Şaka değil.
Yaşını söyle.
Stand-up mı bu?
Ben yirmi iki yaşındayım abi de daha ufak gösteriyorum ya.
Tamam e, Furkan not alalım, yirmi iki yaş. Sendeyiz. Buyur. Kamera şey, alkışlarla.
Parantez, parantez içine daha ufak gösteriyor yaz.
Oh.
Alp bas alkış oğlum.
Şey ya. A, abi, tükürük bezim kurudu abi. Bir bez var mı ya? Bir bez getirsek. Neyse başlıyorum. Çok kötü şakalarla. E, Yumrukla geldi böyle, yumruğuyla hızlı hızlı geliyor. Dün biz e, sözde bir insanlar
Niye?
Öncelikle burada çok sevdiğimiz e, Fenasi abimize yoğunlaşarak e, onu böyle ayrıntılarıyla tarif etmeye çalışacağım. Öncelikle gerçekten çok yakışıklı.
Ee, şarkı söyleyeceğim gitarla.
Yalnızım, yekten yalnızım. Suç benim seni bu gönlüme yazmışım. Dargınlarda ben, başrollerde sen. Yağmursuz yarınlarda ıslanmışım. Yağmursuz yarınlarda ıslanmışım. Yüzüne bile bakmam, geri gelme sakın. Elini bile tutmam, bana dönme sakın. Yüzüne bile bakmam, geri gelme sakın. Elini bile tutmam, bana dönme sakın. Ex aşkım bana neler ettin, bir ömrü bana zehir ettin.
Bu kadar. Teşekkürler.
Bravo.
Bravo. Bravo.
Çok sağ olun.
Alkışı bir daha bas. Alp, alkışı bir daha bas Alp.
Çok sağ olun. Eyvallah.
Acaba köyün orospusu olmalıydı? Kaç yıllık eşlerine aşkım, karıcığım, canım bir tanem dememiş adamlar sokakta o gördüğü orospuyla beraber.
Yine seks hikayesi mi yazıyorsun Feridun abi?
Arkası gelmez dertlerimin, bıktım illallah. Arkası gelmez dertlerimin, bıktım illallah. Biri biterken öbürü de başlar, vermesin Allah.
Biri biterken öbürü de başlar, vermesin Allah. Böyle gelmiş böyle gidecek, korkarım Allah. Böyle gelmiş böyle gidecek, korkarım Allah. Yok mu çaresi dostlar, Subhanallah. Yok mu çaresi dostlar, Subhanallah. Alemin keyfi yerinde, yine maşallah. Alemin keyfi yerinde, yine maşallah. Bize de bir gün kader güler, güler inşallah. Bize de bir gün kader güler, güler inşallah. Böyle gelmiş böyle gidecek, korkarım Allah. Böyle gelmiş böyle gidecek, korkarım Allah. Yok mu çaresi dostlar, Subhanallah. Yok mu çaresi dostlar, Subhanallah.
Alkış.
Bravo.
Bravo.
Başlıyorum hocam. Çok heyecanlıyım.
Buyurun.
Sendeyiz.
Evet evet.
Sendeyiz, sendeyiz. Çağrı, çağrı, çağrı bir saniye. Ses çok güzel geliyor ama mikrofonun şeye temas ettiği için tıkırtı yapıyor. Temas etmesin gitara. Mikrofon git.
Hocam şöyle yapayım o zaman.
A- arkadan al, arkadan al. Arkadan al, mikrofon tam şeye gelsin. Çek iyice bu tarafa şimdi. Çal bakalım, çal bakalım bir.
Tamam şimdi herhalde.
İyi iyi iyi.
Hocam.
Çağrı e, e, eline sağlık.
Bravo.
Bravo, bravo.
Eline sağlık. Chat'ten şöyle bir şey geldi. Fake diyorlar. Çalmıyor diyorlar. Ne diyorsun buna?
Elini oynatıyor musun?
<laughs> Elini oynatıyor musun?
Hayır. Çalıyorum.
Çağrı çok, çok kısa böyle kısa
Elini oynatıyor.
Hayır.
mesela İstiklal Marşı'nı çalsana
Çalıyorum.
Ha başka bir şey çalsana tık tık.
çok kısa. Çağrı. İstiklal Marşı, İstiklal Marşı. Çok kısa böyle kısa mesela İstiklal Marşı'nı çalsana çok kısa.
Hocam çok çalamam.
Ha başka bir şey.
Hocam?
Duyuyor musun?
Duyuyorum, çalamam hocam, onları bilmiyorum.
Başka bir şey, başka bir şey tıngırdat, başka bir şey.
Bir elinde bir şey yap ya.
Elinde bir şey yap. Sana inanmak istiyoruz hadi.
Bak chat'i iyi izle.
Bak bak telefonla YouTube'a giriyor.
Kızlar izleyin.
Aşağıdan.
Ya hocam göstereyim kameradan.
<laughs> Yok yok sen çal, sen çal, sen çal. <laughs> Sen çal.
Bir, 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 bir vur elini vur.
Tamam tamam.
Dur bir dakika dur.
Çal.
Yani ne yapabilirim ki?
O ne lan?
Bir şey çalsana, başka bir şey, hemen hızlıca. Çok kısa, on saniye.
Oldu mu?
Oldu bence. Sizce?
Yani ben ben çok oldu diyemem.
Hocam olduğu kadarıyla gece gece çalamıyorum çok fazla.
Bir şey daha çalsın.
Tamam
Yani çok
Yok ya.
bir, biraz biraz ya biraz kamerayı indirip on saniye devam ettirsene bir Nothing Else Matters'ı.
basamıyorum.
Yani bir dakika bir şey söyleyeceğim. Çağrı sen az önce hayvan gibi bir şey çaldın. Farkında mısın bilmiyorum da.
<laughs>
Hocam ona çok çalıştım.
Yani o çaldığın şey çok inanılacak bir şey değil. O yüzden biraz ısrar ettik.
Hocam çok çalıştım ona o yüzden.
Tamam bir daha alalım mesela kamerayı indirmiş halinde.
Alalım hocam. Ne, nereden başlayayım?
Fark etmez, gir bir yerden.
Ya gir işte şeyden.
Ortalardan gir.
E- Else'den gir Else.
Oğlum bir bırak elini, elini bırak.
Bıraktım.
Devam ediyor.
Oğlum arkadan çalıyor lan şarkı.
Evet yakalandı.
Atalım, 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 atalım. Atalım, atalım.
At arkadaşı.
Atalım.
At arkadaşı.
Arkadan mı çalıyormuş?
Oğlum sen, oğlum bak biz, ya güzel kardeş.
Arkadan çalıyor abi.
<laughs> Güzel kardeş. Ya.
Bir dakika bir dakika. Ne?
Bak bu bak bu güzel işte. Bu az önce ilk yayına katılan mal gibi değil.
Aynen, aynen. Ama bak kardeşim bak.
Ben sekiz veriyorum yine de.
<laughs>
<laughs> Oğlum bir dakika. Adam çalmıyor muymuş?
Ya Veli. Veli sen onu nasıl yersin oğlum? Adam inanılmaz çaldı ama.
Yok ben başka bir şeye bakıyordum ya. Ne, ne oldu?
Oğlum adam fake'miş. Yalan ama bilgisayardan açmış.
Cihat, Cihat, Cihat.
Ha.
İşin sıkıntılı yanı şu.
Ha.
Çocuk e, çalıyor ya. Ses müthiş geliyor ama mikrofon değdikçe başka bir ses geliyor.
Hı.
Hani iki tane ses geliyor, anladın mı?
<laughs> Ya abi.
Mikrofonun amına koy.
Bu adam var ya, bu adam yarışmanın birincisi amına koyayım.
Güzeldi güzel.
Asıl.